Gaz lambası ışığında ders yaptığımız günleri hatırladım. Burası Isparta Etnografya Müzesi. İmbik. Gül çiçekleri belirli miktarda kaynatılır, buharlı bir boruyla soğutucuya gönderilir. Oo, gül yağı böyle yapılıyormuş. E, sonuçta Isparta. Bak bak bak. Damıtma sistemi. Vay be. İşte orijinal damacana böyle. İlk geldiğimde bunları gerçek insan zannettim. Meğerse maket, ay pardon. Maketmiş. Var mı evinde halen daha böyle çeyiz sandığı olan? Ve işçilik harika. Bir de kaliteli. Şimdi tekrar böyle bir kültüre geri dönsek büyük ihtimal Çin'den alırız. Ucuz plastik dandik olur. Bir ay kullan at. Isparta halıları. Of, bin dokuz yüz kırk tarihinde El Ele Derneği'ne kızı. Vay be. Kirkit. İşte kullanmadığımız için artık ismini de bilmiyoruz ne olduğunu. Eşya yoksa isim de yok. Kirkit. Öğrenmiş olduk. Öreke. Ha, bu da örekeymiş. Bu kirman. Kirman kelimesini duymuştum ben. Kirman, kirkik, öreke. Hep böyle sert ünsüzlerle söyleniyor bunlar. Bu da defka. Neymiş? iki yüz yirmi bir. Şaman davulu. Üzerindeki motifler bizim halılardaki motiflere benziyor. Diyorum zaten bizim o Asya Türkleriyle bir alakamız var. Oo, çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Harika. Dokunabilir miyim? Şey bu ya. Koyun bu. Resmen koyun postu. Sanki koyuna dokunuyorum. Kahve takımı. Bu ne? Batı Almanya'da basılmıştır. Fatiha Suresi, Kur'an-ı Kerim. Oo, Kur'an-ı Kerim'in tamamı var. Oo. Şuradan mı baş? Nereden başlıyor? Şöyle olamaz. Çünkü Fatiha yüz bir. Neyse. Ha, Fatiha burada. Sonra Bakara. Ali İmran, Nisa, Maide, Araf. Yalnız çok küçük be. Makro çekim bile okutmuyor. Vay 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 vay. Bu paraları hatırlayanlar buraya gelsin. Bir bip sakız alırdık bununla. Dört tane mi alıyorduk, iki tane mi ne? elli lira iyi paraydı. Bu elimize geçtiği zaman çok sevinirdik. Abi büyük para falan derdik. Emisyon Atatürk'ün paralar. yetmiş dokuz. Ha. Bunları hatırlayan var mı? Ben şahsen hatırlayamadım. Çok eski. yüz lira. beş yüz lira. beş yüz lira. Aa, kağıt beş yüz lira varmış lan. İngiltere. İngiltere'de basılıyormuş. Bunlar yazmıyor. İngiltere'de niye basılıyor ki bizim para? Osmanlı dönemi paraları. Abi her şeyi anlarım da bu İngiltere olayını ben araştırmam lazım. Neden böyle bir şey yapmışız? bin dokuz yüz yirmi yılında belediye başkanının evi. Kapalıdır. Neyse yukarıya çıkmayalım. Kapalıymış. Isparta elbiseleri, motifleri. Bakın koltuklardaki motiflere. Ya bugün yapsanıza böyle bir koltuk ya, harika. Yapsanıza bugün böyle şeyler. İlla biz mi söyleyelim? Kaşık, çatal, hamaylı muska, hamaylı. Hamaylı. Kemik tarak. Takı kutusu. Hey gidi saatler. Kimin evinde kaldı böyle saat? Çok hoşuma gider bunlar. Küp.
bin dokuz yüz yetmiş. Eski, bayağı eski ve çok sağlam. Bizde de vardı böyle bir tane kaliteli. Bir zamanlar biraderin eşi onu keserek böyle doğal gaz borusu buraya geliyor diye burayı kesti halının. Ve orijinal Isparta yün halısıydı. Yani müzelik bir halıydı. Biz de onu biradere verirken evlendikten sonra demiştik hani dedik kaliteli anı, hatıra, değer, kültürel bir değeri var. Tarih var onun içinde. Hani değerli bir şey olarak verdik. Salak kadın da onu evin dışında girişte doğalgaz borusu var diye hem ayakkabı koyulan yere koyuyor bir de kesiyor halıyı salak cahil. Gerizekalı kadın ya. Ulan o halı kesilir mi? Keşke vermeseymişiz ya. Çok eski bir halıydı. Yün halıydı ve çok sağlamdı. Hala da üzülürüm o halıya. Aşağısı var. Nereden gidiliyor? Hı, neyse. Yani şu halılara dokunuyorum ya, bizim halı bunlardan daha hacimliydi. Kö- yıkadığın zaman öyle bir köpürüyordu ki köpüğü bitmiyordu. Orijinal. Orijinaldi yani. Roma döneminden kalma bir kestanenin göbeği. Kesim tarihi iki bin iki. Şuraya bak ya. Dev gibi. Şu halılara baktıkça o bizim çöpe giden halı aklıma geliyor. Yazık ya. Vallahi yazık. Bak ne diyor? Geçmişin yoksa geleceğin de yok. Sen geçmişe ait değerini doğalgaz borusunun hatırı için kes, halıyı çöp yap. Salak kadın ya. Aklıma geldikçe ulan ne cahil bir kadınmış. Vay be. Kömürlü ütüler. Ne diyor? Sehpalı dikiş makinesi. seksen yılı. Bak seksen yılında yapılmış halı müzeye layık görülmüş. Bizimki daha da eskiydi. Bu aşınmış bayağı.
Yörük çadırı. Buraya gelmeden e, bir arkadaşla tanıştım. İnşallah e, asker olacak. Şey, uzman. Yani e, uzman erbaş olacak. İnşallah kazanır. E, o da Ispartalı. E, Isparta'nın köyündendi, bir köyünden. Hoş bir şivesi var. Yani insanın hep böyle dinleyesi geliyor. Türkçeyi çok yumuşak konuşuyorlar. Aklıma o geldi şimdi, Isparta Yörük. Muhtemelen Yörük şivesi. Orta Anadolu şivesi ve Orta Anadolu kültürü. He, havanda su dövmek. El yapımı havan. Burada çeşitli eşyalar var. Bazıları arkeolojik galiba. Pirinç. Gümüş pirinç. Karışık demek. Su kabı. Eski takılar. Bak, birisi çorap örmeye başlamış, yarım kalmış. Allah bilir, ömrü mü yetmedi. Kahve değirmeni. Ha. Bunlar kepçe mi? Eski insanlar zeytin çekirdeğinden yapardı tespihi. Şu tespihin de raporunu çıkartmak istiyorum. Hep aklımda. Mumluk. Gaz lambaları. Ay be. Zamanında evi bunları ışıtıyordu. İçerisi hep böyle gaz kokardı. Eski havanlar. Bu da herhalde içki kadehi. Tütünlük diyor bunun için. Tütünlük mü? Allah Allah. Neyse. Öyle diyorsa öyledir. Oo, acayip bir kumaş. Böyle kilim, tüysüz kilim gibi.
Şunlarla bir ömür geçti işte. Tarlaya koş, hayvanlarla ilgilen, hayvanın nalıyla, bakımıyla ilgilen, tarlayı sür, boyunduruk. Hmm, kantar, havan, bulgur değirmeni, şu. Her şeyi kendisi yapıyordu insanlar. Bulgurunu topla, öğüt. Testere şu da. Vay be. Eski Türk filmlerinde vardır ya, kötü adam kadına saldırır. Şu üçlü mızrak gibi bir şey var, sivri. Öyle bir şeyle kendini korumaya çalışır filan. Köyle eski filmlerin köy hayatında. Neymiş adı? Ana dut. Şu büyük çatalın ismi de Yaba. Yaba, A- Anadut. O da Anadut. Buna da Anadut demişler. Bu dirgen. Abi hepsinin adı varmış ya. Yaba. Küreyi zaten biliyoruz. Düven. Hayvan koşularak harmana yığılmış sapları kesip saman etmesi. Hmm, düven. Vay be. Altındaki şu taşların yardımıyla çakmak taşıymış bunlar. Taneyi başaktan ayırmak için bunu kullanıyorlarmış. Bu şinik. Saban, onu biliyorduk. Neler var ya? Hiç ismini bilmiyoruz. Tırmık. O da düven. Altına çakmak taşları var. Hmm. Hedik. Kar ayakkabısı. Hedik. Hödük ismiyle alakalı olabilir mi? bin dokuz yüz altmış yılından kalma halı. İşte gözlemenin tarihi. Şuradaki eşyaların da ismi var ama çok uzağa koymuşlar, okunmuyor.
bin dokuz yüz seksenli yılların eşyaları. Bunun sesini çok duyardık, hatırlar mısınız? seksenleri bilenler. Ne yıllardı be? Taka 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 taka. On parmak daktilo bilmek bir maharetti. Hani onunla iş buluyordu kimi insanlar. Şimdi bu yok oldu artık. Böyle bir şey yok. Klavye var, tık tık tık. Tek kırma tüfek. Namlu uzunu seksen sekiz. Şuna bak ya. Resmen antika. Filinta. Aa, tüfeğin adı Filinta'ymış. İnce uzun bir tüfek.
Eğer bunlar. Şey yani. Ne deniyordu bunlara? Heybe mi? Öyle bir şey. Herhalde burası seccade bölümü.
Şu motif gözle ilgiliymiş. Her yerde karşımıza çıkacaktır. Bilin ki nazarla ilgili örfe ait. Örfi kaygılar. Burada da bol miktarda göz var. Ne güzel koltuk motifleri, desenleri. Kirkit. Dokunmayın diyormuş, pardon. Hepsine dokunduk. İşte burada ne diyor? Türk halı kilimlerindeki motifler, çok kullanılan motifler. Fotoğraf izne tabidir. Ben fotoğraf çekmiyorum kardeşim. Benimkisi video. Ne günlerdi be. Şurada halıya şey yapmışlar. Yasin yazmışlar. Yasin nedir diye sorunca da anlamını hiç kimse bilmez diyorlar. Halbuki ben biliyorum. Y ve Sin harfi. İkisi de birer logo. Eski dünyada insanlar her eşyaya tek harf belirlemişlerdi. Sin ucu sivri, sinaptik peş peşe gelen şeylere denir. Diş gibi mesela. O yüzden Sinan diş demek. Sinüs dalgalı, sürekli dalgalı şeye sinüs deniyor. Sinüs akım. Ya ise el demek. Eli çizerken Y çizerlerdi.
yetmiş. Benden büyük ama benden canlı. Müzenin en üst katına normalde asansörle çıkılması gerekiyor. Ama benim gibi meraklıysanız böyle çıkar, yürüyerek çıkarsınız. Burası Isparta'nın artık hangi mahallesi ben de bilmiyorum. Dağlardan gelen sular belli ki parıltı yapıyor. Isparta'nın içinde zaten şöyle bir şey var. İstanbul'dan gelenler için söyleyeyim. Şimdi biz İstanbul'da her yere araçla gideriz. Çünkü İstanbul büyük bir şehir. Bir yerden bir yere yürüyerek gidilmez. Ama İstanbul'dan çıktıktan sonra Eskişehir olsun, Kütahya olsun, Isparta'da öyle. Yani şehir içinde gitmek istediğiniz yere yürüyerek gidebiliyorsunuz. Ben olsam ya her yere yürürüm şehir içinde. O yüzden de e, etrafta çok şey gördüm. Bisiklet, elektrikli bisiklet çok gördüm. Uygun buranın coğrafyası, baksanıza dümdüz. İstanbul'da böyle yer yok ki, her yer dağ. Hani ben böyle bir yere taşınsam, Eskişehir de aynısıydı. Orada da çok elektrikli bisiklet, şey bisiklet gördüm. Coğrafyası çok uygun buraların. İstanbul'da bile ben bir süre hep bisikletle gezmiştim. Ee, hani böyle bir yere taşınsam kesinlikle petrol kullanmam. Kesin. Arada böyle eski evler var, köy evleri eskiden kalma. Tek tük, onlar da boş. Şurada bir kilise var. Şimdi oraya gideceğiz. Yakından görelim. Bari inerken asansöre binelim. Asansöre bindim. Asansör de cammış. Hem iniyorsunuz hem görüyorsunuz etrafı. Hoşuma gitti ya burası.